Evet, test yedideyiz. Gerçekten keyifli bir test arkadaşlar. Burada şunu söylüyor olabilirsiniz. Ya zaten hali hazırda olan müfredatta yok. Çözmesem de olur bence. Çok da üzerine gitmeyeyim diye düşünmeyin. Çünkü biz burada bileşke fonksiyonlarda öğrendiğimiz bilgileri de kullanıyoruz. Artı devamında anlatacağım L'Hopital'de de elbette daha basit şeyler olacak ama zaten buradasınız, zaten öğreniyorsunuz. Bence üniversite öncesi de birazcık da olsa bunları bilip öğrenmek, hakim olmak sizleri daha motive hissettirecektir. Ben o yüzden burada da birazcık soruları yazarken karışık sormaya çalıştım. Dilerseniz kısa bir prova yapalım. Kendim de hatırlamış olayım. Öncelikle neyi söylemiştik? Çok kısacık özet yapalım şurada. beş dakikalık bir özet olsun. Sinüsün türevini aldığımızda ne diyecektik buna? Saat yönünü döndüğümüzde oradan aklınızda kalabilir. Sinüs, demek ki sinüsün türevi kosinüs, demek ki kosinüsün türevi eksi sinüs, demek ki eksi türevinin eksi sinüsün türevi eksi kosinüs gibi dönebilir. Bunun tam tersine de integral diyecektik. Sinüs x'in türevi demek ki kosinüs x olacaktı. Burada şunu unutmayın. Sinüs iki x'in türevi ne olacaktı o zaman? Evet, öncelikle f iki x'in türevi gibi düşünebilirsiniz. F iki x'in türevi nedir? Bunun türevini alıyor olsaydık f türevi iki x, yani sin'in türevini aldınız cos iki x. Bitmedi. Bir de içinin türevinden iki diyordunuz. Demek ki buradan da bir daha iki diyecektik. Bir tane daha örnek. Sin kare mesela üç x'in türevi nasıl olacak o zaman? F kare üç x gibi düşünün. iki öne düştü sinüs üç x. Sinüsün türevi kosinüs üç x. İçerinin türevi üç. Evet, ben orayı kapatıyorum şimdi. Şöyle ineyim azıcık. üç gibi. Tamam. Bunları kullanacağız. Tanjantlara dikkat edeceğiz. Burada da bölümlerin türevlerinden ilerleyebiliriz. Başka da bir şey yok zaten. Hadi başlayalım. Sinüs x kare artı bir diyor. Türevini alacaksak ne diyeceğiz biz burada? Şöyle araya sıkıştırayım ben de. Y'nin türevi diyorum. Sinüsün türevinden kosinüs geldi. Aynen yazıyorum. Çarpı içerisinin neyi? Türevi. Yani x kare artı birin türevinden iki x artı cos kare x'in türevi ne olacaktır? iki öne düştü. Kosinüs x'i yazdık. Kosinüs x'in türevi eksi sinüs x olacaktı. Dikkat edin. Cos kare x'in türevine geliyormuş yani. Cos kare x d bölü dx. Bu neye eşitmiş? Bakın arkadaşlar, eksi sin iki x'e eşitmiş değil mi? İşte burada da onu kullanacağız. Yani şurası eksiden kaynaklı eksi sin iki x olacaktı. Cevaplara bakalım. C şıkkında görüyorum. iki x cos x kare artı bir eksi sin iki x. Aşağı geldim tanjant. Şimdi tanjantın türevi ne olacaktı? Hızlıca onu da hatırlayalım. Eğer tanjant x'in türevine bakıyorsak bu sin x bölü cos x'in türevi olacaktı. O zaman bölümün türevi olarak düşünebilirsiniz. Yukarının türevi çarpı aşağıdan cos kare x.
Eksi yukarının aynısı aşağının türevinden sin kare x artı oldu. Burası eksi sinüs x olacaktı. Cos kare x bu ne eşittir? bir bölü cos kare x'ten sekant kare x'e. Veya sekant kare x'in eşiti nedir? Sekant kare x eşittir bir artı tan kare x'tir. Düşünün. bir artı sin kare x artı cos kare x değil mi? Ne olacaktır bu da? Sekant kare x olacaktır. Yani tanjant x'in türevi d bölü dx tanjant x ne gelecektir? Sekant kare x veya bir artı tan kare x. Ama dikkat edin, bu x'te olanlarıydı. Eğer içerideki içerik şöyle olsaydı, tanjant fx'in türevi gibi düşünseydiniz ne olacaktı? İşte bileşkeleri kullanacağız dedim ya. O nokta bu noktaydı. Bunları daha iyi sindirmenizi sağlayacak şimdi. F türev x diyorum. Ne yapacaksınız? Tanjantın türevine gelecekmiş bakın. Sekant kare x. Sekant kare aynısını yazacaksınız. Sinüs x bitmedi. Şimdi içinin türevi sinüsün türevinden ne gelecekti? Kosinüs x diyecektiniz. Tamam mı? Sekant kare ile ilgili bir şey yok. O zaman bunun yine bir eşiti ne olacaktır? bir artı tan kare, yani bir artı tanjant kare x değil. Dikkat edin, artık sinüs x diyecektik. Tanjant kare sinüs x çarpı kosinüs x diyecektik. Bu da bir artı tan kare sinüs x çarpı cos x. Sanırım D şıkkı. Umarım bakayım ya, C ve D doğru mu gidiyoruz? Tamam, doğru gidiyoruz. Üçüncü sorudayız. Fx eşittir kosekant x küp olduğuna göre diyorsa neydi? Sekant x eşittir bir bölü kosinüs. Kosekant x eşittir bir bölü sinüs. Dolayısıyla kosekantın türevine gelecektir. Kosekant x'in türevi eşittir. Yukarının türevi sıfır eksi geçtik. Ee, yukarı çarpı aşağının türevi eksi cos x bölü sin kare x. Yani şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Tamam. E ne oldu burası? Bakın eksi tanjant değil kotanjant x çarpı bir bölü sinüs x'ten kosekant x oldu. Yani kosekant x'in türevi buymuş. Bunu bu şekilde yazabiliriz. Şöyle yukarı aldım. Tamam. Türevine bakacaksak o zaman y türev diyorum eşittir. Kosekant x küpün türevine gelecektir. Eksi kotanjant x küp çarpı kosekant x küp çarpı şimdi x küpün türevi üç x kare eksi üç x kare kotanjant x küp kosekant x küp işte burada. Tamam. B şıkkı. dörtteyiz. X üzeri dört bu. Çarpımın türevi olacaksa öncelikle x üzeri dördün türevinden dört x küp çarpı sinüs kare x kare diyorum. Artı x üzeri dört çarpı. Şimdi ikiyi öne düşürdüm. iki aynen yazıyorum. Şimdi buranın türevi sinüsün türevinden kosinüs x kare bitmedi. Şimdi buranın türevi hop bir daha iki x. Hadi bakalım toparlayalım. dört x küp sin kare x kare şurada var. Güzel. Artı buradan ne bulacağız? Bakın iki x üzeri beş çarpı sinüs, hatta iki değil dört olacak değil mi? Ama ben şöyle yazmak istiyorum. Bak şuraya odaklanın. iki sin x kare cos x kare bu neye eşit gelecektir? Oradan gitmesek mi acaba? Yok, gidelim. iki tane sinüs x kare Kosinüs x kare bu neye eşit gelecektir? Sinüs iki x'in açılımı neydi? iki sin x cos x değil miydi? O zaman x'ler yerine x kare varsa da bu sinüs iki x karenin açılımı ne gelecektir? iki sinüs x kare çarpı kosinüs x kare gelecektir. Güzel. O halde bu bilgi de aşağıda kalsın. iki sinüs x kare. Ha. Burası ne gelecektir? Şöyle yaz yazıyorum. Hatta şu bilgi yine kalabilir. Kalsın, önemli değil. Buranın eşiti şuymuş. iki tane sinüs iki x kareymiş. Anlaştık. Boyuyorum burası. Bize kalan kısım nedir? Bakın orayı daha yazmadık. Şu. Yani iki x üzeri beş. Onu da buraya koydum. iki x üzeri beş. iki x üzeri beş çarpı sinüs iki x kare gelecektir. O zaman dördüncü sorumuzda B şıkkı. Hemen yukarı gelelim. Gerçekten bulmaca gibi. Ben çok seviyorum bu trigonometriklerde türevleri. Özellikle ters trigonometriklerde türevler de var. Onlar da çok keyifli. Onlar üniversitenin konusu ama yine kanalda anlattım. Daha da ilerisini öğrenmek isterseniz yine bir göz atarsınız. Yine çarpım var. Yine çarpımın türevi. Y'nin türevi dedim. Yukarının türevi değil, birincinin türevi. dört tane sinüs küp x çarpı sinüsün türevine gelecektir. Kosinüs x, içinin türevi bir. Bir daha yazmıyorum zaten arkadaşlar. Çarpı kos kare x artı sinüs dört x, bunu yazdık. Vardı zaten. Çarpı iki öne düştü kosinüs x. Bu sefer kosinüsün türevi eksi sinüs olacağı için bunu buraya yazdım. Şöyle olacak. Bir toparlayalım olur mu? Şöyle yazalım bakın. dört tane sinüs küp x çarpı kosinüs kare. Kosinüs de burada var. Ne oldu o zaman? Kosinüs küp x oldu. Peki. Şöyle değerlendirebilir miyiz burayı? Ee, olabilir, olmayabilir. Şöyle diyelim. Neyse bir şey demiyorum. Eksi düzeltebilirdik de. Sinüs dört x sinüs dört x çarpı buraya da iki tane sinüs x diyeceğim. iki sin x. Şimdi bize neyi söylüyor? X yerine ne koyacakmışız? Pi bölü dört koyacakmışız. Hadi bakalım koyalım. Pi bölü dördü koysaydım dört tane kök iki bölü ikinin kübü. Kök ikinin kübü iki kök iki bölü sekiz. iki kök iki bölü sekiz böyle gelecekti. Eksi iki kök, kök ikinin dördüncü kuvvetinden dört. Burası da ne gelecek? on altı çarpı iki tane sinüs x. iki tane sinüs. <laughs> Ay ay ay. Çok geç saatte kayıt yapıyorum arkadaşlar. Bayağı geç saatte. Sinüs iki x olacak burası. Evet, size de neyse yani çok geç yapmamdan değil mi? Yapma arkadaş diyeceksiniz ama yok, yetiştirmem lazım artık bunları. E, sinüs pi bölü iki. Buradan kaç gelecek? bir gelecek. Ha, o zaman eşittir koyalım. Kök iki kök iki ile ikiyi çarptık dört geldi değil mi? Kök iki ile kök ikiyi çarptık kaç geldi? Şundan iki geldi. iki kere ikiden de dört geldi. Toplam sekiz geldi. Bir tane sekiz de sildim. Bunu da buradan sildim. iki kaldı. Yani buradan bir bölü iki buldum. Buradan da eksi bir bölü dört buldum. Bunu iki ile genişletseydim bir bölü dört iki bölü dörtten bir bölü dört çıktı. bir bölü dört kaldı. O zaman doğru yanıtımız da C şıkkı olacak. Evet, fx sin kare çok güzel. İşte böyle bunlar en yapacağınız top örnekler olacak. Bunları doğru çözüyorsanız konuyu ve bileşkeleri gayet iyi anlamışsınızdır. Fx'in türevi ne getirir? iki f türev x yazalım. ikiyi öne düşürdüğüm sinüs cos üç x yazdım. Çarpı parantezler önemli, lütfen koyun. Sinüsün, yani şunun türevini alıyoruz. Buradan öncelikle kosinüs kosinüs üç x geldi. Çarpı şimdi içerisinin türevi gelecektir, değil mi? Ne yaptık? Bakın iki tane sinüs cos üç x yazdık. Bu sefer cos cos üç x yazdık. Şimdi şunun türevindesiniz. Kosinüsün türevi eksi sinüs üç x bitmedi. Çarpı şimdi bunun türevindesiniz. Buradan da bir tane üç koyacaktınız. Evet, epey yorucuymuş bu soru. Ne koyuyoruz? Pi bölü altı koyuyoruz. F türev pi bölü altı ne olacaktır? Eşittir iki tane sinüs pi bölü iki. Bakın şuradan hemen kopya çıktı. Sinüs pi bölü iki nedir? Şey, kosinüs pi bölü iki nedir? Kosinüs doksan sıfır, sinüs sıfır sıfır. O zaman buranın tamamı, şuranın tamamı ne gelecektir? iki çarpı sıfır çarpı nokta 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 diyorum. Bunun da yanıtı evet sıfır gelecektir. Doğru yanıtımız C şıkkı. Geldik yedi. Tanjant sin bölü kos, kotanjant cot x gelecektir değil mi? Cot x nedir? Cos x bölü sin x'tir. Evet, yazdırır mısınız cot x'in türevini? Cot x türev bölüm türevinden yaptırabilirsiniz. Üstün türevi çarpı aşağısı eksi yukarısı çarpı aşağının türevi bölü aşağıdaki ifadenin karesi. Yani bu da eksi bir bölü sin kare x. Ne gelecektir? E, tanjant x'in türevine ne demiştiniz? Hepsini tekrar tekrar not yazıyorum ki iyice sizde kalsın. Sekant kare x. Dikkat edin. Kotanjant x'in türevi ne olacaktır artık? Kotanjant x'in türevi de eksi sekant kosekant kare veya C S C kare x diye yazabilirdiniz. Tamam, şöyle verelim. Bu da bunun türevidir. Ha, bunu da nasıl yazardınız? Şöyle derdiniz. Eksi dışarıda dursun. bir artı bir artı tan kare x değil de bir artı kot kare x diye yazabilirsiniz. Gerçekten bakın eksi bir artı kotanjantın karesine gelecektir. Kos kare x bölü sin kare x toplayın. Sin kare x artı kos kare x bölü sin kare x gelecektir. Eksiyi de koyun. Yine aynı şey olurdu. Burada eksisi var. Dikkat. E ne olacak? Ee, burada neyi soruyor size? Kotanjant üç x'in türevini soruyor. üçü öne düşürdüm. Kotanjant kare x geldi çarpı kotanjantın türevi. Bu ne gelecektir? Artık yazmıştık şurada. Hatta buradan yazalım yine. Eksi bir artı kotanjant kare x gelecektir. Heh. Şimdi bunun türevinde kaç koyacakmışız? Pi bölü pi bölü dört koyacakmışız.
X eşittir pi bölü dört koyuyorum. üç tane kotanjant pi bölü dört ne gelecektir? bir getirecektir değil mi? Çünkü bir bölü tanjant gibi düşünebiliriz. Eksi, eksisini şu başa koyuyorum. Eksi üç çarpı bir çarpı bir artı birden iki gelecek. O zaman bu ifadenin yanıtı da bize eksi altı olacaktı. Evet, gelelim son soruya. Çok da güzel bir sorudur. Dilerseniz öncelikle bu fonksiyonu şöyle ifade edebilirsiniz. Y eşittir kosinüs kök x üzeri ne diyecektik? Bunları üslü formatta yazınca daha rahat işlem yapabileceğimizi söylemiştik. Evet, kosinüs kök x üzeri bir bölü iki diye yazabilirsiniz. Veya şunu diyebilirsiniz. Kök fonksiyonun türevini nasıl alıyorduk? İçinin türevi. Yani şuranın türevi bu neye eşit gelecektir? Eksi sinüs kök x çarpı kök x'in türevi bir bölü iki kök x derdik. Bölü ifadenin kendisi diye yazabilirdik. Ben şuradan ilerlemek istiyorum. Bu bir bölü ikiden daha rahat yaparız gibime geldi. Y'nin türevine bir bakalım. bir bölü iki öne düştü. Sonra üstü bir azalttık. Kosinüs kök x üzeri bir eksi bir bölü iki diyecektim çarpı. Şimdi içinin türevini yapalım. Eksi sinüs kök x diyeceğim çarpı bir bölü iki kök x diyeceğim. Daha dikkatli yazalım. Y türev x eşittir bir bölü dört gelecek. bir bölü dört çarpı. Bakın şurası eksi sinüs. Eksi sinüs pi kök x gelecek çarpı. Burası ne gelecektir? bir bölü kosinüs kök x gelecektir değil mi? Şöyle olacaktır yani. Eksi bir bölü ikinci kuvveti diyorsa buranın da neyi diyecektik? Kökü diyecektik. İşte bu. Şurayı da öne almak istiyorum. İşte bu bizim türevimiz olacaktı. Bunu birazcık daha uzatıp yazayım. Bu bizim türevimiz. Madem öyle bize hangi noktayı soruyor? X eşittir pi'nin karesi bölü on altı noktasını soruyor. Peki çok azıcık yukarı alalım bunları. Biraz yukarı alalım. Pi'nin karesi bölü on altıyı yerine koysaydım y'nin türevi pi'nin karesi bölü on altı eşittir. Eksi sinüs. Eksisini koydum. Eksi bir bölü dördü buraya koydum. Hiç ellemiyorum. Sinüs pi bölü pi'nin karesi bölü on altıdan sinüs pi bölü dört yani kök iki bölü iki gelirdi. Çarpı bir bölü kosinüs pi bölü dörtten kök iki bölü iki gelirdi. Bu da kök içerisinde kök iki bölü iki olurdu. Şöyle değerlendirmek istiyorum şurayı. Bakın bu bir bölü kök kök iki geldi ya, dördüncü dereceden kök iki bölü kök iki olacaktı. Bu da takla atıp yukarı gelseydi kök iki bölü dördüncü dereceden kök iki olurdu. Yani şu kısım şuna eşit. Kök iki bölü dördüncü dereceden kök ikiye eşit. O yüzden eşittir koyuyorum. Tekrar yazıyorum. Şimdi eksi kök iki bölü dört çarpı iki. Hatta dağınık yazalım. Yine eksi koydum. Tamam. Kök ikiyi koydum. Bölü dördüncü dereceden kök ikiyi koydum. Bir de neyimiz olacaktır burada? Ha, x'imiz falan nereye kayboldu? Biz e, şunu yazmayı unuttuk değil mi? Özür dilerim. Bakın şurayı yazmayı unuttuk. Çok özür dilerim. Şunu eklemeliyim. bir bölü dört değil. bir bölü dört kök x gelecekti bu. Heh, bunu da buraya koyalım o zaman. dört kök x diyorsak şunun yanına nereye, neyi de eklememiz gerekiyor? bir bölü dört çarpı Kök x'ten ne gelecekti? Pi bölü dört gelecekti. Ha, o zaman şu dörtler gider. Bu dörde gerek kalmadı. Bunu buradan sildim. Şimdi kök iki ile kök ikinin çarpımından iki gelecektir. Bu ikiyi de silseydim. Burada bir, de, bir tane neyimiz kalacak? Pi'miz kalacak. Pi'yi buraya koydum. O zaman yukarıdan bir eksi var. Aşağıda bir pi var. Bir de bu ifade var. O zaman eksi bir bölü pi çarpı dördüncü dereceden kök iki. Sizin yanıtınız olacaktı. Bu da A şıkkındaydı. Çok da güzelmiş. Tamam. Bunlar trigonometrik türevlerde tekrar söylüyorum. Çok iyi, süper anlayıp yapmanıza gerek yok. Zaten sizlik bir durum değil. Kabul. Ama bir daha söylüyorum. İçeride olan o bileşke ifadeleri daha rahat anlamanız için ve L'Hopital'de anlatacaklarımıza size çok kolay gelmesi için bu kısmı uzun anlattım. O yüzden de sizden özür diliyorum. Ama güzel oldu. Hadi gelelim aşağı.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.